Bismillah, selamünaleyküm. <laughs> Ankara'dan kocaman sevgilerimle. Paylaşımlarımı beğendiğinizi biliyorum. Ee, emeğe saygı duyuyorsunuz. Çok sağ olun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanalıma abone olup e, bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Evet sevgili dostlarım, bugün size insan olmanın önemi, insan olmanın gereklilik gerektirdiği e, bazı <laughs> kurallardan bahsedeceğim arkadaşlar. Yani hepimiz insanız, birbirimize muhtacız. Muhtaç. Birbirimize karşı anlayışlı olalım, önyargılı davranmayalım, kendimizi e, karşınız, karşımızdaki kişinin yerine koyalım. O zaman hayat daha <laughs> katlanılabilir olur. Buna inanın yani. Şimdi anlatacağım olay, dün otobüste yaşadım arkadaşlar. Otobüse bindim. Şimdi e, karşılıklı Ankara'da otobüsler biliyorsunuz e, karşılıklı iki e, sağda iki de solda olmak üzere karşılıklı dört tane oturma yeri var. Şimdi e, otobüse bindim. Bindiğim anda hemen e, bir bayanın yanında boş koltuk olduğunu gördüm ve oraya oturdum. Bayanın yanına oturdum. Tam karşı tarafta da, yani benim oturduğum yerin tam karşısında da yirmi beşli yaşlarda bir beyefendi oturuyordu. Fakat yanındaki koltuk boştu. Sonra <laughs> ne oldu arkadaşlar? Otobüse birden yani kalabalıklaştı. Otobüse e, birileri binmeye çalışıyor artık, e, sıra sıra. Herkes e, akın akın bir yerlere yetişmeye çalışıyor. O yüzden yolcular yavaş yavaş geliyordu. E, arka koltuklar doldu. Hepsi bitti. Şimdi sadece boş yer olarak o beyefendinin yanındaki koltuk kalmıştı. Bir bayan bindi. E, bayan tabii e, otobüs ani fren yaparsa ani sarsıyor yani, biliyorsunuz otobüste tutunabilmek yani biraz <laughs> şey istiyor, yani beceri istiyor. E, ani fren yaptığınızda birden düşebiliyorsunuz. O yüzden e, tabii ki bayan e, oturamadı. Yani o beyefendini geçip oraya oturamadı. Halbuki beyefendi kendisi yani şöyle düşünseydi, ben hemen yan koltuğa geçivereyim, o ayakta dikilen bayan da buraya oturur, benim kalktığım yere oturur diye düşünmeliydi. Fakat düşünmedi. Bu düşünce ne, yani ne gezer onda? <laughs> Evet arkadaşlar, bunu düşünemedi ve o bayan ayakta üç durak boyunca ayakta gitti. Yani ben bir hanımefendi olarak lütfen siz yana kayın da o hanımefendi de ayaktaki hanımefendi de otursun diyebilir miyim? Yani zeytinyağı gibi insanlar biliyorsunuz bazen sert tepki verebiliyorlar. Zeytinyağı gibi üste çıkabiliyorlar. O yüzden hiç bulaşmaya gelmez. <laughs> Ben de e, o bayanın ayakta tutunarak e, üç durak boyunca gittiğine üzüldüm yani. Oturabilirdi halbuki, orada boş koltuk vardı. İşte insanoğlu düşünemiyor, bazen idrak edemiyor. Yani sen e, gelen yolcu sen olsaydın O boş koltuğa oturmak istemez miydin? İsterdin tabii ki. Ayakta gitmeyi kim ister? Yani o yüzden biraz daha anlayış, biraz daha hoşgörü, biraz daha empati. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Hep bencil olmayın, hep kendinizi düşünmeyin. Biraz da karşınızdakini düşünün. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim bambaşka bir olaya. Bu da benim başıma geldi. Derya isminde bir arkadaşım vardı. Bu Derya arkadaşım çok samimiydik, çok iyiydik kendisiyle. Sonra ne oldu? Sebepsiz yere bana darılmış veya küsmüş. Aramıza bir soğukluk girdi. Yani sebepsiz yere bana da söylemiyor, nedenini bana açıklamıyor. Sonra onların akrabası olan Mine, Mine arkadaşıma dedim ki, Mine, Mine'nin de e, üç tane kız kardeşi vardır. Yani Mine'ler dört kız kardeş. Mine'ye dedim ki güzel bir tatlı dille, Mine dedim, ben hatamı bilmiyorum. Derya bana karşı çok soğuk davranıyor. Bunun sebebini rica etsem sen hani e, lafın arasında bir öğrenebilir misin? Acaba niye bana karşı tepkili? E, bilmeden istemeden bir şey mi yaptım yani kendisine? Bir kötü söz mü kullandım? Yani insanoğluyuz, hata yapabiliriz yani, hatasız kul olmaz. E, belki bir yanlışım olmuştur. Belki onun hoşuna gitmeyen bir, bir davranışta bulunmuşumdur. Bunun sebebini öğrenmek istedim. Çünkü kul hakkıyla, e, kul hakkına çok önem verdiğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Rica ettim işte Mine'den. Mine, e, Mine de aradan haftalar geçti. Bir baktım Mine arkadaşım da soğudu benden. Yani <laughs> ben, ben Derya'ya, Derya'nın soğuk davranışının sebebini öğrenmeye çalışırken şimdi Mine de benden soğudu. Hatta Mine'nin görüşmüş olduğum o can ciğer olduğumuz kız, kız kardeş, e, kız kardeşleri de bana karşı e, ön yargılı davranmaya başladılar. Yani soğuk davrandılar. E, eski muhabbetimiz, eski samimiyetimiz kalmadı. Acaba Derya ne demişti de bu kadar Mine'yi etkilemişti? Hüsnü zanda bulunmayınız arkadaşlar. Direkt e, biriyle bir probleminiz varsa direkt gidip o kişiye söyleyiniz. Lütfen cesur olunuz. Yani biz e, beynimizde hani düşünemeyiz ki, bilemeyiz ki siz neye kırıldınız, neye üzüldünüz. Yani bir hata yapmışsak bunu gelip lütfen dürüstçe yüzümüze karşı söyleyiniz. O zaman dünyada kötülük diye bir şey kalmaz arkadaşlar. Ben şimdi Derya'yla zaten görüşmüyorum artık. Onun, onunla görüşmediğime mi üzüleyim yoksa bir yandan E, Mine ve Mine'nin kız kardeşleriyle de artık görüşmüyoruz. Buna mı üzüleyim? Yani e, <laughs> keşke söylemeseydim demek istemiyorum. Fakat e, çünkü sebebini öğrenmek istiyordum ben kendim yani. Öğrenemedim. Artık e, aramıza bir e, mesafe girdi. Bir daha da görüşmüyoruz arkadaşlar. Ben kimseyle e, kırıcı olmak istemem yani. Herkes de biliyorsunuz artık beni tanımışsınızdır. Ne kadar e, candan vericiyimdir yani. Bana bir gelene ben on adım atarım yani o derece e, vefalıyımdır. Bunu bilenler bilir yani. Beni <laughs> yakinen tanıyanlar nasıl biri olduğumu artık sizler de öğrenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, hiçbir zaman pişmanlık duymayacaksınız. Keşke demeyeceksiniz. Demek ki o insanların benim hayatımda belli bir görevleri varmış. Belli bir süre benim hayatımda kalmaları gerekiyormuş. Artık hayatımdaki işlevleri bitmiş ve herkes kendi yoluna gitmiş diye düşünüyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Başka bir olay da şöyle. Devamlı satın aldığım, ürünlerini satın aldığım bir arkadaşım vardı. Bu arkadaşla samimiyetimiz, yani alışverişimiz vardı, güzel bir şekilde devam ediyordu. Sonra benim dargın olduğum, yani araya soğukluk girdiği, dargın olduğum bir arkadaşım gitmiş bu alışveriş yaptığım arkadaşa artık ne dediyse, benim hakkımda ne gibi bir söylemlerde bulunduysa onu bilemiyorum. Yani Allah bilir onu. Artık o kişi benimle alışverişi kesti. Yani <laughs> işte arkadaşlar, insan yani birbirine etkileşim yapabiliyor. Yani sen konuşmalarınla, sözcüklerinle, belki de abarttığın kelimelerle o kişiyi etkin altına alabilirsin. Fakat bu dünya, Sultan Süleyman'a kalmayan dünya sana mı kalacak? Elbet yani kırdığın kalp, kırdığın gönül, yani sana söylemese de, yüzüne söylemese de Rabbim her şeyi biliyor, görüyor. O yüzden <laughs> e, o kişi de artık benimle alışverişi kesti arkadaşlar. E, sağlık olsun. Satan kişiler başka başka kişilerden alırım artık. Demek ki o esnafın kazanmaması gerekiyormuş artık. Başka birilerinden almam gerekiyormuş. Rabbim e, hayır, şer olarak gördüğümüz her şeyde bir hayır olabilir arkadaşlar. Siz üzülürsünüz, canınızı sıkarsınız, niye böyle oldu, niye şöyle oldu dersiniz. Fakat inanın şer olarak gördüğünüz, şer olarak bildiğiniz şeylerde bile kendiniz için bir hayır, hayıra vesile olduğunu göreceksiniz. Bunu idrak edeceksiniz. Evet sevgili dostlar, Yani <laughs> insanız sonuçta, birbirimize karşı hüsnü zanda bulunmayalım. O kişiyle bir anlaşamadığınız nokta varsa, bir probleminiz varsa gidin o kişiye yüzüne söyleyin direkt. Gıybet edip arkasından konuşmayın. Gıybet edenlerin, dedikodu yapanların, yani Rabbim herkese hidayet versin. Bizleri halis, yani salih kullardan eylesin. Allah'ın razı, razı olduğu kullardan olalım. Allah'ın rızasını kazanmak için mücadele edelim. Bu hayat geçici arkadaşlar. Ha bugün varız, ha yoğuz. Ne olacak? Önemli olan kalp kırmamak. İnsanların gön- gönüllerine girebilmek. Heybemizde neler olacak? Bakalım öteki dünyaya götürür, götüreceğimiz nelerimiz olacak? Şu mübarek Ramazan ayında <laughs> benim sizlere tavsiyem arkadaşlar. Lütfen e, bol bol tövbe estağfurullah çekelim. Çünkü biz aciz bir kuluz. Hatalarımız oluyor, yanlışlarımız oluyor tabii ki. Önemli olan e, bu hatalarımızın e, farkına varıp idrak edip bir daha yapmamak üzere tövbe etmek. <laughs> Evet, buyursunlar efendim. Şimdi gelelim bugünkü tarifime. Sıvı yağ ile soğanı kavurdum. Daha sonra içine haşlamış olduğum patatesleri minik minik doğradım. Ve sosis görüyoruz arkadaşlar. Tavuk sosis, sosis kullandım ben. Siz isteğe bağlı olarak sosis atmayabilirsiniz. Sonra maydanoz var içinde arkadaşlar. Sumak attım, karabiber, tuz ve kırmızı pul biber attım arkadaşlar. Evet, iç malzememiz bu şekildedir. Evet sevgili dostlarım, yirmi dört eşit parçaya böldük yufkamızı. Görmüş olduğunuz gibi üç kat yufka var burada. Yufka aralarına hazırlamış olduğum sıvı yağ ve soda karışımını, süt karışımını döktüm arkadaşlar. Tarifi açıklama kısmında var sosun tarifi. Şimdi iç malzememizi koyup sarmaya başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi iç malzememizi yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi sarma vaktine geçebiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi sardım arkadaşlar. Evet, böreklerimizi bu sosa yatıracağız arkadaşlar. Sosumuzun içinde ne var? Yarım çay bardağı, yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı su var. E, hazırlamış olduğumuz börekleri bu karışıma bulayacağız ve sonra fırına vereceğiz. Evet sevgili dostlar, sosuna yatırdık. Şimdi fırına girmeye hazır. Evet sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi katmer böreğimiz pişti. Şimdi sunum aşamasında görüşmek üzere. Evet sevgili dostlar, katmer böreğimiz hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olunuz.